Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Huawei telefonlarında rehberi toplu olarak nasıl silebiliriz bunu sizlere göstermeye çalışacağım. İlk yapmamız gereken kanalımıza abone olup bir beğeni atmak arkadaşlar. Ardından hemen kişiler uygulamasına girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kişilere giriyorum. Kişilere girdikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 3 tane numara ekledim. Abone ol, bu teknik, izle izle yap diye. Burada normalde üzerine sağ tıklayınca sil var sadece ama biz toplu olarak silmek istiyorsak eğer, biz bu ekranda kişilere geldiğimizde bu ekranda sağ alt tarafta 3 tane nokta var üst üste. Diğer yazıyor. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra biz burada kişileri organize et diyor. Buna tıklıyorum ve burada kişileri toplu olarak sil diyor. Buraya tıklıyorum ve tümünü seç yapıyorum. Ardından sol taraftan sil diyorum arkadaşlar. Okudum ve kabul ediyorum, işaretliyorum. Sil diyorum, siliyor. Burada rehberimizi yedeğini almadan numaralarınızı arkadaşlar rehberinizi silmemenizi tavsiye ederim sizlere. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.